Sağlık-Sen TV ekranlarından mutlu akşamlar değerli izleyenler. Tarihler 3 Aralık 2024'ü gösterirken haber bültenimizde sizlerle birlikteyiz. Değerli izleyenler, Kasım ayı enflasyon rakamları açıklandı.
Türkiye İstatistik Kurumu Kasım ayı tüketici enflasyonunu açıkladı. Tüketici fiyat endeksi yıllık %47.09, aylık %2.24 arttı. Bir önceki yılın aynı ayına göre en az artış gösteren ana grup %26.24 ile ulaştırma oldu. Buna karşılık bir önceki yılın aynı ayına göre artışın en yüksek olduğu ana grupsa %92.49'da eğitim oldu.
Sağlık-Sen Genel Başkanı Mahmut Faruk Doğan, 112 çalışanlarının acil sağlık hizmetleri haftasını kutlayarak önemli açıklamalarda bulundu.
1-7 Aralık Acil Sağlık Hizmetleri Haftası dolayısıyla sosyal medya hesabından açıklamalarda bulunan Sağlık-Sen Genel Başkanı Mahmut Faruk Doğan, 112 çalışanlarının yaptıkları işin zorluğuna dikkat çekti. Doğan, acil sağlık hizmetlerinde görev yapan ATT, paramedik ve diğer çalışanlarımız riskli, zor ve nitelikli hizmetleriyle ikinci ve üçüncü basamak sağlık hizmetleriyle eşdeğer bir sorumluluk üstlenmektedir. Ne var ki teşvik ek ödeme uygulaması onların bu büyük çabasını hakkıyla yansıtmamaktadır. Birinci basamak üzerinden belirlenen ödemeler onların emeğini tam anlamıyla karşılamaktan uzaktır. Sağlık-Sen olarak acil sağlık çalışanlarımızın teşvik ek ödemelerinin 3. seviye acil hizmetler üzerinden arttırımlı olarak yeniden düzenlenmesi gerektiğini bir kez daha vurguluyoruz. Zor anların kahramanlarına hak ettikleri teşvik ek ödemesinin verilmesi için mücadelemizi, girişimlerimizi her platformda sürdürecek konunun takipçisi olacağız dedi.
Kıymetli izleyenler, son derece kutsal bir görevi ifa eden ebelere yönelik önemli gelişmeler yaşandı. Detaylar haberimizde.
Resmi gazetede ebelik yönetmeliği yayımlandı. Yeni yayımlanan ebelik yönetmeliğiyle ebelerin görev tanımlarına ilişkin yeni düzenlemeler yapıldı. Buna göre ebelerin görevleri, gebelik öncesi ve gebelik dönemi, normal doğum izlemi ve doğum yaptırma süreci, doğum sonrası dönem, yeni doğan ve çocuk sağlığı, üreme sağlığı şeklinde ayrı ayrı genişletildi. Yönetmeliğe uzman ebenin yanı sıra sorumlu ebe, yetki belgesine sahip ebeler ve rehber ebe gibi görev ve unvanlar eklenerek iş ve görev tanımları yapıldı.
Afetlerin ne zaman ne şekilde geleceği belli olmuyor. Bu sebeple İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü olası bir depreme karşı geniş kapsamlı bir tatbikat düzenledi.
İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü'nce hastane işleşmesi planı çerçevesinde afet ve acil durumlara hazırlıklı olmak amacıyla geniş kapsamlı deprem tatbikatı düzenlendi. Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu ve İstanbul İl Sağlık Müdürü Abdullah Emre Güner'in de katıldığı tatbikatta senaryo gereği 30 Kasım'da Adalar ilçesi merkezli 7.5 büyüklüğünde bir deprem sonrası seviye 4 alarm ilan edildi. Ulusal destek ekipleri de harekete geçti. Tatbikat sonrası konuşan Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu, sağlıkla ilgili bir afet planı hazırladıklarını söyledi.
Hepimizin depreme, özellikle İstanbul'un hazır olması gerektiğini düşünüyoruz. Bununla ilgili hem 2019'daki deprem hem de özellikle 6 Şubat'taki üzücü ve bizi gerçekten yaralayan depremde aldığımız tecrübelerle hastane afet planlarımızı ve bütün afet planlarımızı gözden geçirerek İstanbul'da dahil Türkiye'de bir afet planı hazırlandı sağlıkla ilgili.
Sağlık-Sen sosyal sendikacılık vizyonuyla ilk olarak Ankara Ulus ve Kızılay'da hizmet vermeye başlayan otellerine şimdi bir yenisini daha ekledi.
Sağlık-Sen İstanbul Taksim Otel, Sağlık-Sen üyelerine hizmet vermeye başladı. Genel Başkan Mahmut Faruk Doğan, İstanbul Taksim Otel'in merkezi konumda olduğuna dikkat çekerek Taksim Otel'imiz İstanbul'un merkezi konumunda sizlere hem huzur hem de kolay erişim imkanı sağlıyor. Üyelerimize özel kişi başı sadece 950 TL fiyat avantajıyla konforlu bir konaklama deneyimi üyelerimizi bekliyor. Çünkü Sağlık-Sen üyeleri her zaman ayrıcalıklıdır ifadelerini kullandı. Teşkilat mensupları ise Sağlık Sen'in İstanbul'da da otel hizmeti vermesini memnuniyetle karşıladıklarını söyledi.
Taksim'de açılan bir otelimiz var. Hem üyelerimiz adına hem kendi adımıza bizi çok mutlu eden bir gelişme bu. Üyelerimiz daha önce Ankara'da açılanlardan yararlananlar özellikle bu konuda daha çok geri dönüş yapıyorlar memnuniyetleri hakkında. Böyle uygulamaların da devamını istiyoruz.
Başkanlarımıza çok teşekkür ediyorum. İstanbul Oteli için de ayrıca teşekkür ediyorum. İnşallah sağlık için gideceğimiz yerler olup gezmek için gideceğimiz yerler olsun ama muhtaç olduğumuzda da bu sağlık için muhtaç olduğumuz durumda da bir elin uzatılması, maddi olaraktan da fiyatlarının çok uygun olması bizim için çok önemli. Üyelerimiz için çok önemli.
Öncelikle İstanbul gerçekten çok hani büyük bir şehir biliyorsunuz. Bunun için Taksim'de açılan otelimiz üyelerimize çok güzel dönüşleri olacağını ve faydası olacağını düşünüyorum.
Adli Tıp Komisyonu ikinci toplantısı Sağlık-Sen Genel Merkezi'nde gerçekleştirildi. Toplantıya Genel Başkan Mahmut Faruk Doğan, Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Irgatoğlu, komisyon üyeleri, hukuk ve mevzuat uzmanları katıldı.
Adli Tıp Komisyonu ikinci toplantısı gerçekleştirildi. Mart ayında yayınlanan Adli Tıp Komisyonu Çözüm Önerileri raporunda yer alan sorun ve çözüm önerilerinin tek tek irdelenmesinin karar alındığı toplantıda teşkilat yapısının durumu değerlendirildi. Toplantıda ayrıca teşkilat yapısına bağlı olarak görev tanımlarıyla ilgili mevzuat düzenlemeleri, döner sermaye sistemindeki aksaklıklar ve görevde yükselme ve ünvan değişikliği sınavının yapılması gibi konular da ele alındı.
Toplantıda konuşan Genel Başkan Mahmut Faruk Doğan, Adli Tıp Kurumu çalışanlarının ciddi ve çok önemli bir iş yaptığını söyleyerek bugüne kadar bizim dışımızda kimse Adli Tıp Kurumu çalışanlarımızın sorunlarını gündeme getirmedi. Bizler hekim, hemşire, ebe, tıbbi sekreterde olduğu gibi Adli Tıp Kurumu çalışanlarımızın da sorunları için mücadele edecek ve sorunların çözümü için kamuoyu oluşturacağız dedi. Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Irgatoğlu ise komisyon üyeleriyle sürekli iletişim halinde olduklarını, sorunları ve çözüm önerilerini değerlendirdiklerini söyledi.
Değerli izleyenler, kurumlar arası geçici görevlendirme yönetmeliğinin dayanağı olan kanun hükmünde kararname maddesinin yeniden düzenlenmesi için Cumhurbaşkanlığına yazılı başvuruda bulunuldu.
Sağlık-Sen, Anayasa Mahkemesi tarafından iptal edilen ve 2025 yılının Haziran ayında yürürlükten kaldırılacak Kurumlar Arası Geçici Görevlendirme Yönetmeliği'nin dayanağı olan kanun hükmünde kararname maddesinin yeniden düzenlenmesi için Cumhurbaşkanlığına yazılı başvuruda bulundu. Kararnamenin yürürlükten kalkmasıyla kurumlar arası geçici görevlendirmelerin dayanaksız kalacağı belirtilen yazıda, kurumlar arası geçici görevlendirme için bir an önce düzenleme yapılmasının büyük önem taşıdığına dikkat çekildi.
Sağlık-Sen 112 çalışanı üyesinin yaşadığı mağduriyeti mahkemeye taşıyarak yaşanan mağduriyete son verdi.
Sağlık-Sen, Edirne'de görevli 112 sağlık çalışanı üyesi hakkında yürütülen disiplin soruşturması kapsamında verilen uyarma cezası neticesinde taban ek ödemeden kesinti yapılmasının hukuka ve mevzuata aykırı olduğunu kaydederek konuyu mahkemeye taşıdı. Mahkeme yapılan kesintinin hukuka aykırı olduğunu belirterek işlemi iptal etti. Böylelikle Sağlık-Sen, 112 çalışanı üyesinin yaşadığı mağduriyete son verdi.
Değerli izleyenler, şimdi de Sağlık-Sen şubelerinin yapmış olduğu faaliyetlerden derlediğimiz haberlerimize geçiyoruz.
Sağlık-Sen Teşkilatları 22 Aralık Dünya Tıbbi Sekreterler Günü'nde tıbbi sekreterleri yalnız bırakmadı. Artvin, Çorum, Diyarbakır, Elazığ, Gaziantep, Kahramanmaraş, Malatya, Manisa ve Osmaniye şubeleri çeşitli kurumlarda görev yapan tıbbi sekreterleri ziyaret ederek günlerini kutladı. Tıbbi sekreterlerin sorunlarını dinleyen Sağlık-Sen şubeleri yaptıkları çalışmalarla ilgili de bilgi verdi. Eskişehir Şube'de tıbbi sekreterler buluşması gerçekleştirdi. Şube Başkanı Hasan Hüseyin Köksal, programda yaptığı konuşmada Sağlık-Sen Eskişehir Şubesi olarak tıbbi sekreterlerimizin her zaman yanında olduk. Bundan sonra da her zaman yanlarında olmaya devam edeceğiz dedi. Kocaeli Üniversite Şube Başkanı Mustafa Resul, iş yeri temsilcileriyle birlikte Kocaeli Üniversitesi Yeni Doğan Yoğun Bakım Ünitesi ve Çocuk Acil Kliniklerinde görev yapan çalışanları ziyaret etti. Ziyarette çalışanların sorunlarını dinleyen Resul, yaptıkları çalışmalarla ilgili de bilgi verdi.
Elazığ Üniversite Şubesi'nin 5. geleneksel futbol turnuvası başladı. Turnuvanın başlangıç töreninde konuşan Elazığ Üniversite Şube Başkanı Ahmet Burak Aygüneş, geleneksel hale gelen turnuvamızda sağlık çalışanlarımız bir nebze olsun nefes alma imkanı buluyor. Turnuvamız aramızdaki bağların güçlenmesine büyük katkı sağlayacak dedi.
Bu haberimizle birlikte bültenimizi noktalıyoruz. Bir sonraki haber bülteninde yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.